Milyarderlerden Başarı Tavsiyeleri. Kişi kendisini herhangi bir şeye adadığı anda evren onunla işbirliği yapmaya başlar. Goethe. Ailen nasıl? Kendine sor. İşin nasıl gidiyor? Yaptığın işi seviyor musun? Sağlığın nasıl? Son zamanlarda ilginç bir seyahate gittin mi? Bu soruları kendine sor ve cevaplarını yaz. Başarının sırrı minnettarlıktır. Çoğunluk engelleri görürken hedefleri çok az insan görür. Dolayısıyla unutulmak ilk grubun ödülü olurken tarihte ikincilerin başarılarını kaydedecektir. Lider karar verendir, karar alandır, yapandır. Liderlik etkidir. İnsanlar bildiklerinin %89'unu görerek öğrenirler. İnsanların ihtiyaç duydukları şey bir vecize duymak değil, bir örnek görmektir. En iyi işini ondan zevk aldığında ortaya koyarsın. Gördüğün şey, görmeye hazırlandığın şeydir. Tutumlar çok önemli. Beklediğini alırsın. Her insana senin için dünyanın en önemli kişisiymiş gibi davran. Senin hayalin dünyada bir fark yaratmak olsun. Düşünce tarzını değiştirmeye başladığında davranışların da değişmeye başlar. Olmak istediğin kişi gibi davranmaya başla. Hayran olduğun davranış biçimlerini kendinde yerleştir. Birçok kimse önce hissetmek, sonra eyleme geçmek ister. Bu asla işe yaramaz.
Kazanma isteği elbette ki önemlidir. Ama sana daha önemli bir şey söyleyeyim. Hazırlanma isteği. Bu her gün antrenmana çıkma, o kasları geliştirme ve o teknikleri keskinleştirme isteği. Abraham Lincoln şöyle diyor: hazırlanacağım, o zaman şans da gelecektir. Şimdi en iyi zamandır. Ana odaklan, şimdinin içinde ol. Sonsuz, sınırsız şimdi var. Bir hastalığın olduğunda dikkatini hep bu hastalığa yöneltip insanlara bundan bahsedersen, bunun sonucunda daha fazla hastalıklı hücre oluşturursun. Mükemmel, sağlıklı bir bedenin içinde yaşadığını düşün. Bunu bir düşün. Senin bedenin içindeki güç, enerji neredeyse bulunduğun şehri bir hafta boyunca aydınlatacak potansiyele sahip. İşler iyi olmadığında durumdaki algını değiştirerek bunları değiştirebilirsin. Sen bakış açını değiştirirsen tüm dünyan değişmeye başlayacak. Olmak istediğin kadar mutlu, sağlıklı ve varlıklı değilsen geri adım atıp durumuna farklı bir perspektiften bakmaya başla. Şu anki koşullarını iyileştirmenin bir yolunu görene kadar neyi değiştirmeyeceğini veya neyi elde edemediğine dair nedenlerin ötesine bak. Şimdi yap ve öykünü yeniden yazmaya başla. Hayatın tadını çıkar. Çünkü hayat olağanüstü görkemli bir yolculuktur. Kendini arzu ettiğin güzellikleri yaşarken gör. Tüm dinlerin kitapları, felsefe üzerine yazılmış bütün önemli kitaplar, bütün büyük liderler, gelmiş geçmiş avatarların tamamı bize bunu söyler.
Bazen doğru yönde küçük adım hayatının en büyük adımı oluyor. Gerekeni yap, sadece ilk adımını at. Çoğu insanı durduran şey bir başlangıçtır. Sen gerçekten neyi istiyorsun? Bu soruyu her zaman sor. İlk önce karar vermelisin. Ne yapacağına karar vermelisin. Çünkü gerçekten karar verdiğinde sonuca ulaşmayı taahhüt etmiş oluyorsun. Ve o zaman yarışlara girmiş olursun. Evet, gerçekten ne istediğini bilirsen, kendini ona ulaşmak için ele alırsın. En kötü karar hiçbir şey yapmamaktır. Bugün seni hedefine götürecek, yaklaştıracak bir şey yap. Nerede olmak istediğine bak ve orada ol. Geçmişte kalma. Orada ol. Olmak istediğin kişi gibi davran. Tam olarak nasıl yaşamak istediğinin zihinsel bir resmini oluştur. Bu vizyonu tat ve her şeyi iyileştirmenin pozitif yolları zihnine akmaya başlayacaktır. Düşünme şeklini ayarlayarak hissettiğin yolu ayarla. Geçmişinin geleceğinin üzerinde hiçbir etkisi yoktur. Yaptığın, verdiğin her karar ve düşündüğün her düşünce şu an geleceğini oluşturuyor.